Merhaba değerli müzikseverler, ben Göksel Canerli. Piyano Öğreniyoruz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Hanon otuz sekize bakacağız. Hanon otuz sekiz, Hanon otuz dokuzdan itibaren verilen on iki skalada bir majör ve iki minör skala egzersizlerine bir hazırlık mahiyetinde. Hemen geçelim nasıl yapıldığına. İlk olarak Do iki ve Do üçten başlıyoruz. Yaptığımız şey Do majörün modlarını çıkmak. Do majörün modlarını Do'dan başlayıp Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, sonra re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi diye Do dört ve Do beşe kadar çıkıyoruz. Bir oktavda sekiz ses olduğu için sekiz tane parmağa ihtiyacımız var değil mi? Ama bir elimizde beş tane parmak olduğu için üç parmağa daha ihtiyacımız var. Tabii ki bu üç parmağı yine bu beş parmağın içinden seçeceğiz. Sol el Do'dan itibaren beş, dört, üç, iki, bir yaptıktan sonra parmaklar tükeneceği için üç parmağa ihtiyacı olduğu için daha oktavı bitirmek için üçüncü parmaktan devam eder ve oktavı bitirir. Sağ elde ilk üç parmağı gittikten sonra birinci parmağı üçüncü parmağın altından geçirerek diğer beş parmağı kazanır. Dolayısıyla yaptığı şey, eğer sol elinizin birinci parmağı ile sağ elinizin beşinci parmağı do'ya gelmişse, yani oktavı tamamlamışsa doğru yapmışsınız demektir. Tabii bunu çok yavaş. Burada dikkat edeceğimiz şey bütün parmaklarımızın eşit bir şekilde tuşlara basması. Yani bütün seslerin eşit çıkması. Bir de dinlenmek. Çalıştıktan sonra birkaç mod gittikten sonra ellerimizi, kollarımızı şöyle serbest bırakıp hiçbir zaman zorlamayacağız. En ufak bir ağrı hissettiğimiz zaman zaten uzun bir ara vereceğiz. Ağrı hissetmesek dahi kollarımızı sallayalım. Parmaklarımız şöyle. Bunlar çok önemli. Parmaklarımızı sağlam tutmamız gerekiyor. Evet, bunu bu şekilde çıkıyoruz. Nereye kadar? Buraya kadar geldikten sonra buradan geriye döneceğiz. Bu sefer ters. Sağ el beş parmağı tükettikten sonra üç parmağı alacak. Sol el ilk üçü yapıp daha sonra baş parmakla beraber beşi alacak. Dolayısıyla Nereye kadar? Yine başladığımız yere kadar. Yine sol el beşinci parmak, sağ el birinci parmak do'ya gelirse yapmışız demektir. İkinci bölümü benim çok beğendiğim bir bölüm. Counter motion deniyor buna. Ters hareket yapacağız. Fakat bu şekilde değil. Do dört ve Do üçten. Ne yapacağız? Yine sağa doğru gideceğiz. Daha sonra ineceğiz. Fakat e, ters hareket. Yani Do, Si, La, Sol, Fa, Mi, Re. Sonra Re. Sonra Mi. Gördüğünüz gibi iki elimiz de artık aynı şekilde hareket ediyor. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, bir. Bu şekilde nereye kadar çıkıyoruz? Do yediye kadar çıkıyoruz. Yani buraya çıktıktan sonra tekrar geriye iniyoruz. Bu şekilde nereye kadar iniyoruz? Bu şekilde bitiriyoruz çalışmayı. Gerçekten çok güzel bir çalışma, keyifli bir çalışma. Biraz zor bir kısmı inerken bunu yaptıktan sonra sonra gelecek notayı yani Si'yi iyi hesaplamak. Böylece her iki tarafa da şöyle bakarsanız şöyle her iki tarafı da kontrol ederseniz egzersiz, egzersiz, egzersiz. Evet, Hanon otuz sekiz bu şekilde. Bundan sonra Hanon otuz dokuz var. Hanon otuz dokuzda on iki majör skala, harmonik minör ve melodik minörün çalışıldığı bir egzersiz var. Bu egzersiz ona bir hazırlıktı. Biz kanalımızda Hanon otuz dokuzdaki sadece majör skalaları yaptık. Harmonik minör ve melodik minörü yapmamıştık. Fakat Hanon otuz dokuz başlığı altında yine majör skalaları orada kısa bir şekilde tekrarlayacağız sizlere bir ışık tutması için. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Değerli arkadaşlar, sevgili müzikseverler.